Merhaba arkadaşlar. Bugün güç elektroniğinde ikinci dersimize devam ediyoruz. Bugün konumuz yarım dalga doğrultucularda R L yük durumu. Bu konuya başlamadan önce ben size bir e, yarım dalga doğrultucular hakkında az buçuk bir bilgi vereyim. Benim bildiğim kadar. Şimdi arkadaşlar, bu tür devreler küçük güçlü uygulamalarda sıklıkla kullanılmaktadır. Yani sanayide çok büyük güç gerektiren uygulamalarda zaten yarım dalga doğrultucular kullanılmıyor. Bunu biliyoruz. Yarım dalga doğrultmaçların, doğrultucuların A C kaynaktan çektiği akımın ortalama değeri sıfırdan büyüktür. Yani kaynak akımı bir D C bileşene sahiptir. Ayrıca kaynak akımının total harmonic distortion, toplam harmonik bozulması, yarım dalga denetimsiz veya denetimli doğrultucularda çok yüksektir. Yani kaynak çok sayıda ve yüksek genlikte harmonik içermektedir. Yani yarım dalga doğrultucuların hani büyük yüksek güçlü uygulamalarda kullanılmamasının asıl sebeplerinden birisi bu diyebilirim. Çok yüksek e, harmonik içer, içermekte. Çok sayıda ve yüksek genlikte. Çoğu zaman e, doğrultucular bildiğiniz gibi trafoların çıkışına bağlanır. Yarım dalga doğrultucu bir trafonun çıkışına bağlandığında trafodan D C bileşene sahip yüksek harmonikli bir akım çekilmiş olur. Bakın burası çok önemli. Yarım dalga doğrultucu için. Bu durumda trafonun çalışması üzerinde önemli sakıncalar oluşmaktadır. Bunlar kısaca manyetik doyum problemleri oluşur. Primer akımı ve sekonder geriliminde bozulmalar meydana gelir. Kayıplar artar, ısı problemleri oluşur. Az önce söylemiş olduğum şey çok önemli. Yani yarım dalga doğrultucunun bir trafonun çıkışına bağlanma konusu çok önemli. Bir D C bileşen çekme konusu çok önemli. Ee, şu kısmı ileriki kısımda ben size anlatacağım. Şimdi ilerleyelim. Şurada gördüğünüz gibi e, bir R L devresi var. Bunun diferansiyel durum denklemleriyle çözümünü görmektesiniz. Bunu size bırakıyorum. Yani elektrik devreleri dersinde bir ve iki dersinde çözmeyi görmüşsünüzdür. Şunu bir gözden geçirin. Laplace yardımı ve durum denklemleri yardımıyla. Bunu size bırakıyorum. Kendiniz çözersiniz. Evet. Ee, diferansiyel denklemlerde ve elektrik devrelerinde hatırladığımız gibi farklı bir e, karşılıklıklar, karşı şeyler var. Karşılıklı karşılıklıklar var. Cevaplar var diyelim.
Şimdi e, force zorlanmış çözüm, doğal çözüm, nature, natural. Ve bu genel akımı veriyor bildiğiniz gibi. Şimdi bu diferansiyel denklemlerde buna homojen çözüm ve homojen olmayan, yani öz çözüm ve özel çözüm denildiğini biliyorsunuz. E, doğrusal lineer sistemlerde, kontrol sistemlerinde buna zorlanmış cevap, doğal cevap denildiğini biliyorsunuz. Devre analizinde bizim elektrik devrelerinde gördüğümüz kararlı durum akımı, geçici durum akımı, steady state ve transient akım olduğunu görmektesiniz. Yine arkadaşlar e, bu devre diferansiyel çözümlerini yine size bırakıyorum. Yani bunu anlatsam e, uzun sürer. Şimdi çözmem. O yüzden hani bu ders alıyorsanız zaten devreyi de geçmiş olmanızı varsayıyorum. Geçtiğinizi varsayıyorum. İyi bildiğinizi varsayıyorum. Zaten üçüncü sınıfa gelmişsiniz yani. Güç elektroniği dersi alıyorsunuz. Bunları da bilmek zorundasınız. Ee, evet. Bu devrenin çözümünü yine dediğim gibi buradan görüyorsunuz her şeyle. Şimdi arkadaşlar, bu devrede diyotsuz R L devresinde bu devrenin çözümü Laplace yöntemi kullanılarak yapılabilir. Laplace ve ardından ters Laplace dönüşümü yapıldıktan sonra trigonometrik eşitlikler kullanılarak sadeleştirme yapılması gerekir. Bu da uzun işlemler anlamına gelir. Yani şu kısmı çıkardığımız kısım. Böyle bir devrenin çözümü diferansiyel denklem konuları içerisinde belirsiz katsayılar yöntemi ile gerçekleştirilir. Çözüm e, yine de nispeten uzun işlemler gerektiriyor ama şu Laplace yönteminden daha kısa olduğu kesin bir sonuçtur. Evet, bu devrenin grafiksel olarak biraz yorumlayalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu devrenin akımı kararlı I F T ve geçici I N T durum bileşenlerinden oluşmaktadır. Fakat geçici durum, durum bileşeni yalnızca ilk alternansta etkilidir. Bakın. İlk alternansta etkilidir. İlk alternansı ihmal ettiğinizde, ettiğimizde diğer bütün alternanslarda devre akımı sadece kararlı durum bileşeninden oluşmaktadır. Gördüğünüz gibi.
Bu yüzden bu tür devrelerde hesapladığımız akım değeri I T V M bölü Z sinüs omega t eksi theta. Theta da tanjant eksi bir omega L bölü R. Bu formülleri gerçekten iyi bilmeniz lazım. Çünkü diyot taktığımızda da bu formüller aynen geçerli olacak. Yalnız diyotun özelliği sınır değerlerinde bir etkisi var. Ama bu formüller aynı şekilde geçerli. Evet. Devreden geçen akım hem pozitif hem negatif değerler alabildiğinden tüm açı değerlerinde devre akımının belli bir değeri vardır. Bunu da biliyoruz zaten. İlerleyelim. Evet. Diyotlu olan kısma gelelim. Bunlar zaten direkt çıkarılmış hali. Diyotlu kısma gelirsek. Dediğim gibi yine bir önceki devrenin çözümüyle aynı. Çözüm yöntemi aynı. Bir çözüm yönteminde farklılık yok. Fakat demin de bahsetmiş olduğum gibi devre akımı tüm omega t değerleri için pozitif veya negatif bir değere sahipken bu devreden geçen akım yalnızca sıfır ile beta aralığı için bir pozitif değere sahiptir. Bunu unutmuyoruz. Yani tüm omega t değerleri için geçerliyse diyotsuz hale, siz diyot taktıktan sonra pozitif alternansta sıfır ile beta aralığında sadece geçerli akımın değeri. Yine e, ikinci devre, yani R L devresi için konuşacak olursak, yani bu devre için konuşacak olursak, bu devre, şu devre için, bu devre için. Eğer bu devrenin, şuradan konuşalım. Eğer bu devrenin zaman sabiti çok yüksek değilse, yani zaman sabiti buradan hesaplanıyor. Tau L bölü R. Bu devrede devre akımının sahip olduğu geçici durum bileşeninin yalnızca ilk alternansta etkisi vardır. Zaman sabiti çok yüksek olsa bile geçici durum davranışı ancak ilk birkaç alternans boyunca etkili olabilir. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra sıfırlanır. Bu yüzden omega t eşittir sıfır anında belirli bir süre sonra geçici durum bileşeni sıfıra gider ve devreden geçen akım sinüsoidal bir şekle sahip olur. Sıfıra gider ve devreden geçen akım sinüsoidal bir şekle sahip olur. Gördüğünüz gibi.
Böyle bir elektrik devresinde doğrusal devre teoremlerini kullanarak ortalama ve R M S büyüklükler, güçler ve güç faktörü gibi her türlü devre niceliğini hesaplayabiliriz. Şimdi söyleyeceğim şeyler önemli ve can kulağıyla dinleseniz güzel olur. <laughs> Yalnızca bir tane omega t eşittir sıfır anı vardır. Bu yüzden devre akımı sadece kararlı durum bileşeninden oluşmaktadır. Kararlı durum bileşeni sinüsoidal bir şekle sahiptir. Bu duruma doğrusal kaynak, doğrusal yük durumu denir. Bu yüzden doğrusal devre teoremleri ile devre nicelikleri hesaplanır. Bu devrede doğrusal devre teoremleri ile nicelikler hesaplanabiliyor, lineer devre teoremleriyle. Yalnız biz buraya diyot taktığımız an, evet, asıl önemli kısma geliyoruz. Diyot taktığımız an yarım dalga doğrultucu devresinde diyot her pozitif alternansın başlangıcında, yani omega t eşittir sıfır anında akımın sıfıra gittiği açı, yani beta değerine kadar iletimde kalır. Yani her pozitif alternansın başlangıcı omega t eşittir sıfır anıdır. Bunu unutmuyoruz. Bu yüzden her omega t eşittir sıfır anında omega t eşittir beta değerine kadar devreden pozitif bir akım geçer. Görüldüğü gibi. Bu akımın geçici durum bileşeninin etkisi diyot iletimde kaldığı süre boyunca devam eder. Diyot iletimde kaldığı süre boyunca devam eder. Bu durum her pozitif alternansa tekrarlandığı için devre akımının geçici durum bileşenini ihmal edemeyiz. Böyle bir devrede çekilen akım sinüsoidal bir şekle sahip olamaz. Sinüsoidal şekle sahip olamayan gerilim veya akımlarla doğrusal devre teoremleri kullanılarak devre nicelikleri hesaplayamayız. Burası da önemli. Şimdi genel olarak cümlemi de toplarsak önemli noktaları söylüyorum. Pozitif alternans sayısı kadar omega t eşittir sıfır anı vardır. Pozitif alternans sayısı kadar vardır. Bu yüzden devre akımı kararlı ve geçici durum bileşenlerinden oluşmaktadır. Bu yüzden devre akımı sinüsoidal bir şekle sahip değildir. Bu duruma doğrusal kaynak, doğrusal olmayan yük durumu denir. Bu yüzden doğrusal devre teoremleri ile devre nicelikleri hesaplanamaz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, neden bu şekle sahip olduğunu bir açıklayalım. Yani neden beta'ya kadar sahip olduğunu bir açıklayalım.
Hı. Şimdi diyotlu haline bakıyoruz değil mi? Aşağıda. Daha iyisi olması lazım. Hı. Bakın arkadaşlar. Pozitif alternansta ee, giriş sinyalimiz anot katottan daha pozitif olduğu için diyot iletimde. Ve buradan bir gerilim ve akım oluşuyor değil mi? Çıkışımız pozitif alternansla aynı şekilde. Fakat biz bunu negatif alternansa çektiğimiz an, negatif alternansa çektiğimiz an, burası kesimde. Yalnız önemli bir kısma geliyorum. Peki akımın şekli neden beta kadar ilerlemiş? Çünkü bobin e, üzerinde bir manyetik alan depoladığı için e, siz kesime götürseniz bile buradan bir akım akmaya devam edecektir. Ta ki bu manyetik alan bitene, bitesine kadar. O yüzden e, buradan bir akım geçtiği için buranın manyetik ak akısının bittiği süre kadar akım devam eder. Yani çıkış gerilimimiz P'de bitiyor. İlk periyotta bitiyor pozitif alternansta. Siz bunu kesime götürdüğünüz an, burayı kesime götürdüğünüz an bobinin üstündeki manyetik e, alan bitesiye kadar buradan akım geçiyor. Geçtiği için de çıkışta bir gerilim oluşuyor. O süre zarfında, yani akım, şuradaki akım bitesiye kadar şu süre zarfında, yani şu süre zarfında, bakın şu süre zarfında hala gerilim oluşmaya devam ediyor. Ta ki gerilim bittiği an beta. Sonra sıfırlanıyor bir sonraki periyoda kadar. Aynı şey direnç ve bobin üzerindeki zaten gerilimler, gerilimleri anlamışsınızdır. Yani genel olarak bu beta'nın mantığını anladığınızı düşünüyorum. Evet, şu formüller arkadaşlar çok önemli. Sorularda çok işimize yarıyor bizim. Şimdi birazdan bir soru göstereceğim size. Bu diferansiyel denklemlerle çıkardığımız sorular çok önemli diyebilirim. Şimdi arkadaşlar şu denklem, yani akım denklemi, I omega t denklemi, şu denklem. Ee, bir, bu bir transendental denklemdir. Yani cebirsel olmayan denklemdir. Böyle denklemlerin kapalı formda bir çözümü yoktur. Çözümde nümerik yollar kullanmak gereklidir. Yani bunu hesap makinesinde çözeceğiz arkadaşlar, eğer sınav anında olacaksa.
Şu, dediğim gibi bu nümerik yollardan bazıları Newton-Raphson güç serileri lineer interpolasyon yöntemi olarak verilebilir. Şimdi çözüm yolu. Devreyi çözerken çözüm adımlarımız bunlar. Z'yi, empedansı ve yük açısını hesaplıyoruz. Oradan omega t'yi hesaplıyoruz. Oradan I omega t bileşenini hesaplıyoruz. I omega t bileşeninden beta'yı çekiyoruz. Beta'dan ortalama akımı çekiyoruz. Oradan e, akımın R M S değerini, oradan gücü hesaplayabiliyoruz. Yük üzerindeki gücü ve güç faktörünü hesaplayabiliyoruz. Şimdi böyle bir devrenin size bir örnek ver, verdim burada. Yani hocamız verdi aslında <laughs> diyeyim, ben vermedim. Ee, direnci yüz ohm, bobinin endüktansı sıfır nokta bir Henry ve giriş gerilimimiz de yüz sin altmış hertz. üç yüz yetmiş yedi T iki pi F'ten iki pi F eşittir üç yüz yetmiş yedi ise F'imiz buradan altmış hertz çıkıyor. altmış hertz'lik bir gerilim kaynağıymış. Soruda ne istiyor bizden? Devreden geçen akımı, ortalama değeri, R M S değerini, yükü, kaynaktan yükü aktarılan ortalama gücü, güç faktörünü, R M S değeri ve açısı, devreden geçen akımın temel dalgası R M S değeri ve açısı, T H D'si, distortion faktörü, güç hesaplamasının sağlamasını yapın diyor ve doğal reaktif ve güç, doğal reaktif güç ve harmonik reaktif güçleri hesaplayınız. Kuralımız neydi ilk başlayacağımız şey? Açıyı ve empedans hesaplamak. Theta eşittir tanjant eksi bir omega L bölü R idi. Yerine koyduğumuzda sıfır nokta üç yüz altmış bir radyan. Z'miz neydi? R kare artı omega L'nin karesi. Buradan bunu da buluyoruz. Omega tau, omega L bölü R. Tau'nun L bölü R olduğunu biliyoruz. Buradan da sıfır nokta üç yüz yetmiş yediyi hesaplıyoruz. A'nın formülü neydi? V M bölü Z sinüs teta'ydı. Evet. V M'miz de yüz. yüz. Z'miz de yüz altı nokta dokuz. Ona bölersek, birbirine bölersek sıfır nokta dokuz yüz otuz altı çıkıyor. Şimdi bu değerleri akımı, akımda üste koyduğumuz e, yerlerine yazıyoruz. Akımın genel formülü neydi? I omega t. V M bölü Z çarpı sinüs omega t eksi teta artı A çarpı E üzeri eksi omega t bölü omega t'ydu. Yerlerine koyarsak akımın genel denklemini buluyoruz. Bu ama sıfır ve beta aralığında. Diğer beta ile iki pi aralığında zaten sıfır olduğunu yukarıda ben size anlatmıştım. Şimdi burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Ee, biz buradan beta'yı nasıl çekiyoruz?
Şimdi e, beta akım pi'ye kadar, e, yani beta'ya kadar, pi'den sonra beta'ya kadar diyeyim ben size. Aktif olduğu için yani başlangıç pi artı teta kadar diyeyim. Bunu aynen hesap makinesine yazıyorsunuz. Sonra sıfıra eşitliyorsunuz. Hesap makinesinde bu denklem çözümü vardır hesap makinenizde zaten. Eşitledikten sonra sizden bir başlangıç x değeri istiyor. Yani başlangıç değeri istiyor. X eşittir diyor. Siz oraya pi değerini giriyorsunuz. Yani pi kadar ilerlet diyoruz, diyoruz. Pi değerini girdiğiniz an size x'in üç buçuk olduğunu veriyor. Akımın ortalama değeri zaten yukarıda formülle verdiğim gibi tek tek yerine koyup yapıyorsunuz. Burası sınırları sıfırdan beta'ya yine. R M S değeri. Gücünü hesaplıyorsunuz. Güç faktörünü hesaplıyorsunuz. Şöyle bırakayım. Tek tek bakarsınız. Hesapladıktan sonra temel dalgasını dediği için bunu Fourier hesaplamamız lazım arkadaşlar. Akımın temel dalgasını. Onu da size bırakıyorum. Total Harmonic Distortion. bir eksi D F'nin karesi bölü D F'nin karesi. Oradan hesaplayabilirsiniz. Evet arkadaşlar. Şimdi biz bu devreyi e, bu sefer de PSim'de kuralım. Şu devreyi e, size bırakıyorum. Çözümünü yorumlara yazarsınız. E, ben de hem de çözmüş olurum tekrardan. E, evet, şu yukarıdaki devreyi PSim'de kuralım arkadaşlar ve sonuçlarımıza bir bakalım. Bunu yanlış mı aldım? Doğru mu aldım? Az kaynak. Ee, R'miz vardı. Diyotumuz vardı. Pardon. Diyot. R. L. Bobin. Şimdi bunları birleştirelim. Size şimdi göstereceğim ben. Aynı şeylerle karşılaşabiliyor muyuz? Şimdi siz de PSim'i öğrenmiş olursunuz. Şuraya bir toprak da koyalım. Şimdi şuraya bir probe koyalım. Çıkış probu. Şuraya bir ampermetre koyalım.
Burası V S. Burası V sıfır çıkış. Burası da I S, I sıfır, yani aynı şey. Tek kol akımı. Şurası yüz ondu. Şurası sıfır nokta bir Henry'ydi. Simulate, simulation control. Tamam. sıfır nokta sıfır kaç yaparım burayı? iki yapalım. Tamam. Şimdi arkadaşlar bir grafiklerimize bakalım. V S ekleyelim. Evet. V sıfırı ekleyelim. Önce bir yapalım da şurada. Tek tek ekleriz. Şurada. V sıfıra V S ekledik ve çıkış dalgasını ekleyelim. Ve I sıfır ekleyelim. Gördüğünüz gibi e, belli bir değerden başladıktan sonra dur bakalım. Yanlış yapmış olabilirim. Şunu değeri değiştirmemişim. E, yüzdü. Frekansı altmıştı. V S, V sıfır ekleyelim üst üste. Şimdi I sıfır ekleyelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gerilim, e, giriş gerilimimiz kırmızıyla gösteriliyor. Çıkış gerilimimiz maviyle gösteriliyor. Bu da akımımız. Devredeki akımımız. Ee, ilk pozitif alternansta tekrar anlatıyorum. Pozitif alternansta çıkışa aynen aktarılır. Diyot iletimde olduğu için çıkışa aynen aktarılır. Yalnız negatif alternansta bobin negatif alternansta diyot kesime gider. Normalde bir akım oluşmaması beklenir. Fakat bobin üzerinde bir manyetik alan oluştuğu için hali bir akım oluşur orada. Oradaki akım, yani manyetik alan bitene kadar akım oluşmaya devam eder. O süre zarfında beta süresi kadar, o süre zarfında bir gerilim de indüklenir. Ee, ve akımın, yani bir periyot bittikten sonra, şurayı görüyorsunuz. Bir periyot bittikten sonra şurada akım hala devam eder. Bu akımın devam etme süresi buradaki gerilimin oluşma süresi aynıdır. Yani bittiği an akım da biter. Bobin üzerindeki manyetik alan, gerilim de birden sıfıra biter. Yani tam şu an arkadaşlar şu nokta beta noktası. Şu nokta beta noktası. Bir dahaki periyoda kadar zaten sıfırdır.
Ee, şimdi oradaki değerlerle aynı mı değerlerimiz bir görelim. R M S değeri, akımın R M S değerini istiyor bizden. dört nokta altmış iki çarpı on üzeri eksi bir, sıfır nokta dört yüz altmış iki. Doğru. Yaklaşık aynı gördüğünüz gibi. Ortalama değeri bakalım. Mean. üç nokta on bir çarpı on üzeri eksi bir, sıfır nokta üç yüz sekiz, sıfır nokta üç yüz on bir. Aynı yine gördüğünüz gibi. Bu da tamam. Peki bu gücü falan nasıl hesaplayacaksınız arkadaşlar? Şimdi onu hesaplamak için şimdi gücün formülü I kare R'ydi değil mi? Buradan T H D'yi de hesaplayabiliyorsunuz. Total Harmonic Distortion altmış hertz. Onu da bir görelim. Yani bir. Ee, bu el hesaplaması olduğu için simülasyon sonuçları daha iyi sonuç veriyor. O yüzden böyle bir sonuçla karşılaştık. Zaten T H D R M S değeri kaynak akımı için. Tamam. Zaten gördüğünüz gibi aynı şey. Ee, ne diyorduk? Gücü nasıl hesaplayacağız? Şimdi e, neydi formülümüz? I R M S'in karesi çarpı R. Şimdi e, bir kere R M S değerine basıyoruz. Burada I sıfırın R M S değeri bu değil mi arkadaşlar? Şunu bir kere buraya ekleyelim. Bunun karesi çarpı R'miz kaçtı? yüz. P L'nin değeri yirmi bir nokta sıfır altı watt. Buradaki değerler daha yakın değerler. O yüzden T H D falan oynuyor. Yani değerler virgülden sonra değer farklılıkları falan olduğu için. yirmi iki nokta kırk üç yakın. Yani buradan hesaplama yapabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Fourier analizi de yapabilirsiniz arkadaşlar buradan. F F T analizi. Güç faktörünü bulabilirsiniz yine dediğim gibi. Evet arkadaşlar, bugünlük, e, dersimizin sonuna geldik. Herhangi bir yanlış söylemde bulunduysam, e, sizlerden özür dilerim. E, beni de bilgilendirirseniz çok sevinirim. Yani benim de yanlışlarım olabilir. Hem ben bu videoları zaten, e, hem sizin için hem kendim için çekiyorum. Yani bir şeyi ben anlatarak daha iyi öğrendiğimi düşünüyorum. Hem bu konular, konularla alakalı düzgün bir video yok Türkçe. Yani kendimi de geliştirmek istiyorum. Hani yanlışım olduysa affola. Şimdiden herkese teşekkür ediyorum izlediğiniz için. İyi günler.